Merhaba arkadaşlar, ben Solmaz Hoca. Türkçe Mekanı'na hoş geldiniz. Derse başlamadan önce bu yıl LGS Türkçe soruları nasıl olacak diye biraz tahmin yürütmek istiyorum. Aslında ipuçlarını Milli Eğitim Bakanlığı yayımladığı örnek sorularda görebiliyoruz. Sorularla ilgili düşüncem LGS, geçen sene yapılan LGS'nin daha gelişmiş bir hali olduğu yönünde. Sizlerin temel dil becerilerini, özellikle okuma anlama düzeyini ölçen sorular olacaktır diye tahmin ediyorum. Sorular PISA ve ALES sınavlarındaki gibi öncüle bağlı sorular, metin yorumlama, görsel okuma ile mantık sorularından oluştuğu yayınlanan örnek sorularda görülüyor. Yani bu yılın sınavında da beklenen soru türleri böyle olacaktır. Bunların içerisinde geçen sene görsel okuma ile ilgili bir soru yoktu fakat bu yıl bekleniyor. Çok dikkatli olmamız gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi dersimize başlayalım. Fotoğraf, resim, karikatür okuma. Bir metinle ilgili görseli yorumlamamız istenebileceği gibi doğrudan doğruya görselin kendisini yorumlamamız da istenebilir. Yandaki fotoğrafı anlatan bir metin nelerden söz edebilir? Kaç canlı varlık olduğundan, kaç insan veya başka canlı olduğundan, ortamın doğallığından, insanlarla diğer canlıların iç içeliğinden vesaire. Ayrıca yukarıdaki verileri fotoğrafın yardımcı düşünceleri olarak görülebilir. Fotoğrafla ilgili olmayan durum sorulduğunda bunların dışındakilerde aramamız gerekmektedir. Resimler görülenleri olduğu gibi yansıtabileceği gibi ressamın duygu, düşünce ve yorumlarını da barındırabilir. Buna göre bir resmi yorumlarken çağrışımlardan, mecazlardan yararlanabiliriz. Yandaki resim eski bir İstanbul sokağını anlatıyor. Bu resimden dönemin mimari özelliklerini, dönemin giyim kuşamını, dönemin ticari yapısını ve bunun gibi durumları genel, genel hatlarıyla da olsa çıkarmamız mümkündür. Gelelim karikatür konusuna. Karikatürler tamamen çizerin hayal dünyasında şekillenen eserlerdir. Bu nedenle yorumlanması fotoğraftan ve resimden biraz farklı. Karikatürler bir mesaj temelinde şekilleniyor arkadaşlar. Her karikatürün bize iletmek istediği bir mesaj var. Bu mesajı tıpkı atasözlerinde olduğu gibi benzetme yoluyla verebilir. Örneğin damlaya damlaya göl olur atasözünde aslında gölden söz edilmiyor.
Bu bir benzetme. Bu yolla birikimin öneminden, birikim yapmaktan söz ediliyor ve bu öğütleniyor. Tıpkı bunun gibi bir karikatür damla damla oluşan bir gölü çizebilir. Biz de orada gölü değil, küçük birikimlerin oluşturduğu büyük toplamı anlamalıyız. Buna göre yandaki karikatürden ağaç kesmenin doğaya muhtaç canlılara ne kadar zarar vereceğini, canlıların insanlara rağmen doğal ortamı sağlamaya çalıştıklarını ve çocuk sevgisini, kuş yuvaları üzerinden bunu düşünebiliriz. Birçok mesaj çıkarabiliriz. Şimdi örnek bir çalışma yapalım. Bu fotoğrafta ulaşabilecek bilgileri işaretleyelim. 1. Alışverişi yapılan ürünler var mı? Evet, var. Alışverişe yapılan ürünleri görebiliyoruz. Kültürel etkinlikler, herhangi bir kültürel çalışma, etkinlik burada görülmüyor. Kılık kıyafet tarzları, evet, ayaklarındaki şal var, pantolon, kasketleri görebiliyoruz. Mimari özellikler, evet, bir han yapısını görüyoruz. Farklı bir mimari var. Ekonomik etkinlikler, evet, burası bir alışveriş hanı. Alışveriş mekanları, evet, küçük küçük dükkanları ve hatta şurada kapı önündeki yerleri görebiliyoruz. Yeme içme alışkanlıkları ile ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır, buradan bunu çıkaramayız. Bakalım çözüm var mı? Çözüme bakalım. Evet, söylediğimiz gibi bu fotoğraftan bunlara ulaşabiliyoruz. Bir de karikatürle ilgili çalışma yapalım. Eğitimin küçük yaşta yapılması gerektiğini anlatan yandaki karikatürü en iyi ifade eden atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Karikatüre bakıyoruz. Bir ağaç eğilmiş durumda. Çok bildiğimiz bir atasözü, ağaç yaşken eğilir. Eğitimin aslında öneminden söz ettiğini biliyoruz. Evet, sorumuzu okuyalım. Bazı yörelerde yeni evlenen çifte bindallı kilimi hediye edilir. Kilimin içindeki dörtgen ve altıgenlerden oluşan kümelerin dörtgen motifleri yeni evlenen genç kız ve erkeğin anne babalarını, altıgen motifleri ise bu çiftin çocuklarını, torunlarını ve onlardan gelecek nesilleri simgeler. Kilimin ortasındaki bağlantı motifleri ise iki ailenin birleştiğini gösterir. Böylece yeni evlenen çiftin bin dal ile hayata kök salacağı vurgulanır.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi bindallı kilimidir diye bir görsel okuma sorusu var. Şimdi dikkat etmemiz gereken dörtgen ve altıgen motifler. Burada dörtgen motif var fakat altıgen motif yok. Burada da dörtgen motif var fakat altıgen yok. Burada dörtgen motifi görüyoruz. Evet, altıgen motif de burada var. Bu kilimde de dörtgen motif yok. Dörtgen var, altıgen yok. Belirleyici olan dörtgenler ve altıgenler. Bir de arada bağlantı motifleri diyordu. Dörtgen ve altıgenden dolayı hiç tereddütsüz cevaplayacağımız şık C olacaktır. Bakalım cevabımıza. Bu soruda dörtgen ve altıgen şekillerinden bahsedilmiş. Bunların her ikisini gördüğümüz tek seçenek C'dir. Emin olmak için metnin devamında söylenenleri de dikkate almalıyız. Örneğin bunlar arasında bağlantı motifleri bulunduğunu anlıyoruz metinden ve C'deki kilim tam da böyle. Evet, dikkatli olmamız, dikkatli fotoğraflara, karikatürlere ve her türlü görseli çok dikkatli değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de grafik sorusu. Grafik sorularında da dikkat istiyor. Her şıkkı ayrı ayrı dikkatli okumamız gerekiyor. Sorumuza bakalım. Yukarıdaki grafikte bir okuldaki kişilerin hangi tür filmleri izlemekten hoşlandıklarına dair veriler sunulmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bizden istenilen yanlışı bulmamız. En çok beğeneni macera filmleridir. Bakıyoruz, evet 80 kişi beğenmiş, diğerleri bunun altında kalıyor. Dolayısıyla A şıkkı doğrudur. Dram filmlerinden hoşlananların sayısıyla komediden hoşlananların sayısı eşittir. Dramı 50 kişi beğenmiş, komediyi 50. Evet, bu şık da doğrudur. Komedi ve korku filmlerinden hoşlananların toplamı macera filmlerinden hoşlananlardan fazladır. Komedi 50, korku 20, 70. Bunların toplamı macera filmlerinden fazladır diyor. Maceranın 80 kişi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla fazla değil, tam tersi daha az kişi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı ama emin olabilmek için D şıkkına da bakmamız gerekiyor. En az beğenilen film türü korku filmidir. Evet, en az beğenilen korku filmi. Cevabımız C şıkkı. Burada da bir tablomuz var. Bu tablodan hareketle verilen soruyu cevaplamamız gerekiyor. Bizden istenilen bu soruda bu tablodan hareketle aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar tablo okuması yapacağız. Her şıkkı tek tek bakıp gözden geçireceğiz. Dikkatli davranacağız. Çok dikkatli soruyu okumamız gerekiyor. A şıkkı.
Hiç bilgisayar kullanmamış kadınların sayısı erkeklerden %15 kadar fazladır. Matematik hesabı yapacağız. Hiç kullanmayan kadınların sayısı 35,38. Hiç kullanmayan erkekler 20,67. Çıkarırsak yaklaşık 14, 71. 15'ten daha fazla değildir. Dolayısıyla cevabı bulduk. A şıkkı ama teyit etmek, doğrulamak için diğer şıklara da bakalım diyorum. Erkeklerin %8,4'ü bir yıldan daha fazladır bilgisayar kullanıcısı. Bakıyoruz. Evet, doğru. C şıkkına bakalım. Son 6 ayda bilgisayar kullanmaya başlayan kadınların oranı 7,45'tir. Son 6 ayda kullanan 7,45 doğru. Bir yıldan daha uzun zamandır bilgisayar kullanan 2,5 milyondan fazla insan vardır. Bakıyoruz 2,600, evet 2.648.125 cevabımız A şıkkı. Bu fotoğraftan aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Şimdi dikkatlice fotoğrafı inceliyoruz ve şıklarımızı tek tek gözden geçiriyoruz. Giyim kuşam tarzlarına ulaşabiliriz, kıyafetlerini görebiliyoruz. Mimari özelliklere, evet, burada pencere yapıları, kubbenin durumu, bunları da görebiliriz. Mevsim, ağaçlar yeşil durumda, insanların üstü kalın değil, paltolar yok. Evet, mevsime ulaşabiliriz. İlkbahar olabilir. Ekonomik ilişkiler, bununla ilgili bir sonuca ulaşamayız. Bununla ilgili bir veri, bir fotoğrafta bir bulgu yok arkadaşlar. Evet, fotoğraf, grafik, yorumlama, tablo bakma ile ilgili dersimiz burada bitiyor. Dikkatli olmamız lazım. Soru gelecek buralardan. Dikkatli okuma yaparsak başarılı olacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere.